Sınır kenti Kilis beş yıldır Suriye'deki savaştan kaçan misafirlerini ağırlıyor. Şehirdeki Suriyelilerin nüfusu Kilislilerin sayısını aştı. Görülmemiş bir misafirperverlik örneği ortaya koyan Kilis, Nobel Barış Ödülü'ne aday.
Biz Halep'teydik. Savaş oldu. Sonra biz orada dayanamadık yani. Bur- buraya geldik.
Mülteci, göçmen ya da sığınmacı değil. Savaştan kaçan Suriyeliler onlar için misafir. Kilisliler hem kentlerini hem de gönüllerini onlara açtı.
Hemen önce Müslüman olduğumuz için bunları kabul etmek zorundayız.
Vallahi zor oluyor ama ne yapalım, atalım mı Suriyelileri? Atamıyoruz, kardeşlerimiz onlar bizim.
Kilis'in nüfusu doksan bin dört yüz ancak bu sayıya son beş yılda yüz yirmi yedi bin iki yüz Suriyeli eklendi. Güneydoğu'nun bu küçük kenti kendi nüfusundan daha fazla sayıda misafire ev sahipliği yapıyor.
Kilis'te toplumsal olaylar hiç yaşanmadı. Asayiş olayları hiç yaşanmadı. Bütün dünyanın bu örneği görmesi lazım. Bugün Avrupa Birliği ülkeleri birkaç bin mülteci gelmeye kalktı, geldiği zaman hepsi ayağa kalkmaya başladılar.
Eskiden sakin olan caddeler artık kalabalık. Kilisliler hem bu hareketliliğe hem de Suriyelilerle yaşamaya alıştı. Şehir Nobel Barış Ödülü'ne aday.
Kilisler olarak biz onları artık çok seviyoruz. Elimizde bir şeyimiz yoksa umut ya, bir sarılalım, bir başlarını okşayalım, yalnız değilsiniz diyelim.
Kilis kaldırmayacak derecede. Yani daha fazlasını gönderelim diyorlar. Kilis yani imkanı yok, olmaz yani onu.
Peki bir sorun yaşıyor musunuz Suriyeliler?
Evet. Yani genel olarak Allah var şimdi e, yalan söylemeye yaşamıyoruz yani.
Üç sene önce Esed'in zulmünden kaçtık. Çok şükür Türkiye bizi barındırdı. Burada başımıza bomba atılmıyor.
Riyad Gırra ve Ömer Mercimek bu dostluğun en güzel örneği. Ortak oldukları dükkanda ekmek paralarını birlikte kazanıyorlar.
Arap usulü tatlılar, kurabiyeler yapıyoruz. Baklava yapıyoruz. Halep'in bir peynir tatlısı var, onu yapıyoruz.
Dil konusunda sıkıntımız oluyor, anlaşamamak. Yoksa diğer kültürümüz, yemek kültürümüz aynı, çoğunlukla aynı yani. Tatlılarımız yakın. Kendine de sevecen güler yüzlü insanlar. He, iyisi de var, kötüsü de var. Biz iyilerle karşılaşıyoruz.
Gırra ve Mercimek'in birlikte işlettiği dükkanın adı Halep. Sadece onlarınki değil, memleket hasreti Kilis'teki tabelalara yansıyor.
Birikimi olanlar biraz daha şanslı aslında. Türkiye'ye geldiklerinde kendi dükkanlarını açtılar. İşte Kilis'te belli noktalarda sıklıkla böyle Arapça tabelaları görmek mümkün.
İbrahim El Hatip, berber. Dört yıldır Kilis'te devam ediyor hayatına.
Halep de eskiden çok güzeldi ama Türkiye yeryüzünün cenneti gibi.
Osman Hüseyin, Halepli hemşehrileri gibi işinin başında değil. Savaş sırasında omurgasına isabet eden kurşun onu yatağa bağladı.
Bizim burada her ihtiyacımızı karşıladılar. Ameliyat masraflarını karşıladılar. Hem Türk hükümetine hem Türk halkına müteşekkirim. Bütün dünya kapılarını kapatmışken bir tek Türkiye yanımızdaydı. Recep Tayyip Erdoğan derdimizle kendi derdi gibi ilgilendi.
Hüseyin ailesinin on sekiz ferdi aynı evde yaşıyor. Her birinin aklında Suriye'de bıraktıkları yakınları var.
Onlara Kilisli yardımseverler destek oluyor.
Gerçekten bunların kimsesi yok. Yani biz gerçekten ziyaret ediyoruz, onlara yanınızdayız diyebilmek için yani.
Savaş en çok çocukları yaraladı ama onlar gülmeye devam ediyor. Kilis'te açılan yetim okulu Suriyeli öğrencileri geleceğe hazırlıyor.
Neler öğrendiniz burada?
Her şey, her şey öğrendik. Türkçe, Arapça, İngilizce.
İçinde bulunduğumuz sınıf gibi on iki tane prefabrik derslik var bu bahçenin içinde ve burada Suriyeli öğrencilere hem Türkçe hem Arapça hem de İngilizce dersler veriliyor.
E, Suriye'ye geri gitmek istiyorum. Özledim Suriye'yi.
En çok neyi özledin Suriye'de?
Babamı.
Nereden geldiniz? Hangi şehrindeydiniz Suriye'nin?
Halep.
Halep'te ne oldu? Ne yaşadınız?
Yani çok zor.
Yaşananlar onlarda travma etkisi yaptı. Hayalleri bir gün ülkelerine dönmek.
Dönmek istiyor musun?
Çok istiyorum.
Özledin mi?
Özledim, evet.
Elazığ'dan